Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz resim indirme, resim ekleme. Öncelikle resmi bu programa iki şekilde alabiliriz. Birincisi dosya olarak alabiliriz. İkincisi de galeri panelini kullanarak alabiliriz. Öncelikle bir resmi dosya olarak nasıl indiririz onu bir bakalım. İnternetimizi açıyorum. Buraya google.com yazıyorum. Sonra görsellere basıyorum. Bu bölümden sadece resimler, fotoğraflar aratılabiliyor. Buraya aratılacak görsel yazılıp klavyeden Enter'a veya buradaki arama düğmesine basarak aratma işlemini yapıyoruz. Örnek olarak ben dikdörtgen prizmayı arattım. Buradan dikdörtgenler prizmasını anlatan birkaç tane resim almak istiyorum. Mesela şu resim hoşuma gitti. Tıklıyorum. Evet. Resim açıldıktan sonra resmin bakın boyutunu burada yazıyor. 413'e 210 boyutunda. Küçük sayılabilecek bir boyut. Ama bunu kaydetmek istiyorum. Sağ tıklıyorum. Resmi kaydetmek için üzerinde sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Bağlantıyı farklı kaydet değil. Yanlış yapmayın. Resmi farklı kaydete basıyorum. Örnek olarak masa üstüne kaydedeceğim. Masa üstünü seçtim. Dosyanın adı da bu şekilde otomatik olarak geliyor. Biz değiştirebiliriz. Dik 1 ismini veriyorum. GIF'miş de resmimiz olsun. Kaydet diyorum. Kaydettim. Başka bir tane daha dikdörtgenler prizması almak istiyorum. Açık halini alacağım. Ya da tüm şekillerin, tüm hallerini gösterdiği bir resim bulabilirsem. Yani şu açık halini ama küçükmüş resim. Üzerine gelince 165'e 156 diyor.
Evet, tüm hallerini göründüğü bir tane resim buldum. Tıklıyorum. Açıldı. Bu resmi sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum. Masaüstüne prizmalar JPEG kaydet diyorum. Kaydediyorum. Google'la işim bitti. Kapatıyorum internetimi. Starboard, bakın burada dik GIF prizmalar JPEG isminde iki tane resim indirdim. Buradan Starboard'umu açıyorum. Şimdi birincisi dedik ki resmi dosya olarak indirme. Biraz önce resmi dosya olarak indirmeyi öğrendik. Özetlersek 1 Google'ı aç, 2 görsellere bas, 3 aratılacak kelimeyi yaz. Sonra resim bulunduktan sonra üzerine tıklanıp büyütülüyor. En son olarak da üzerinde sağ tıklayıp resmi farklı kaydet diyerek masaüstüne veya istediğiniz bir konuma resmi kopyalayabiliyorsunuz. Bu şekilde dosya olarak almış olduk. Şimdi dosya olarak aldığımız resmi Starboard'a nasıl aktaracağız? İki yolu var. Birincisi en kolay ve en kullanışlı yol. Benim tavsiye edeceğim yol budur. Çok kolay. Ekleden resim diyoruz. Ekle menüsünden resim diyoruz. Ya da buradaki menüde de aynı şey tabi var. Menüden ekleden resim aynı şekilde buradan da yapabiliyorsunuz. Ekleden resim dedim. Neredeydi resmim? Masa üstünde. Masa üstüne tıkladım. Buradan dik gif tıklıyorum. Aç diyorum. Açıldı. Resim aldıktan sonra Starboard'un içerisine beyaz okumuz, meşhur beyaz okumuz, yani seçim düğmesine basıyorum. Bunu alıyorum, bu resmi. İstediğim yere getiriyorum. Köşelerinden tutmak suretiyle büyütüp küçültebiliyorum. Yeşil yuvarlağından döndürebiliyorum. İstediğim gibi ayarlama, resimle ilgili düzenlemeleri gerçekleştirebiliyorum. Şimdilik bu resmi böyle küçültelim, şurada kalsın. Evet, bir tane daha resim alacağım. Ekleden resim diyorum. Bu sefer prizmalar resmimizi, ikinci indirdiğimiz resmimizi alıyorum. Aç diyorum. Bunu da yine başka bir sayfaya otomatik olarak açmış oldu. Yani aynı sayfada değil de başka bir sayfaya aldı bu resmimizi de. Yine beyaz oktan tıklayarak, çekerek küçültüp büyütebiliyoruz.
değiştirebiliyoruz. Aslında yok, aynı sayfaya almış. Bakalım. Evet, altta kalmış, görememişiz. Evet, bu ilk aldığımız resim. Şöyle küçülteyim. Bu da sonraki aldığımız resim. Bunu da şöyle biraz küçülteyim. Evet, ikisini yan yana koyuyorum. Bu şekilde resmi ekleden resim diyerek alıyoruz. Bir de dosya olarak almanın ikinci yolu vardı. Bundan da bahsetmek istiyorum. Bu da farklı bir dosya olarak, farklı bir konu listesi olarak açtığı durum oluyor. Farklı bir konu listesinde açacak. Yani burada masaüstü var biliyoruz. Mouse'a basınca masaüstüne dönüyordu. Bir de yazı tahtası konu listemiz var. Bundan farklı bir tane daha var. O da dosyadan al veya aç diyerek, dosyadan aç diyelim. Masaüstündeki resmimizi diki buluyorum. Aç diyorum. Bunu ne yapıyoruz? Resmi Starboard'un içerisine transfer etme. Bunu büyüklüğünü ayarlıyorum. İstediğim boyutta. Tamam diyorum. Bu şekilde de alabiliyorum. Ancak böyle aldığımız zaman konu listesinde farklı bir konu olarak, farklı bir sayfa olarak, farklı bir konu olarak açıyor. Yazı tahtamızda değil bu resim. Bu resim üzerine gene kalem kullanabiliyoruz. Sonra çizim yapabiliyoruz. Ancak bu hala bizim yazı tahtamızda değil. Hemen belge paneline, belge paneli biliyorsunuz sayfalarımızı yönettiğimiz panel. Şu anda resmi farklı bir konu listesinde açtı. Buradan okuna basarak, sayfanın altındaki okuna basarak bastığımızda bakın silme diye bir menü gelmiyor bir kere. Çünkü bu farklı olarak açıldığı için gelmiyor. Ancak bunu yazı tahtasına kopyala dersek bakın yazı tahtasına kopyalandı. Şimdi bakıyorum, ispat etmek için yazı tahtasına döndüm. Bu birinci sayfamda yeni bir sayfa ekledi. Buradan aşağıdaki okuna basıp göstere bastığım zaman bakın ikinci sayfayı, orada yapılan ikinci sayfayı buradaki yazı tahtama transfer etmiş oldum. Peki bu resmi bu şekilde açmanın bize ne avantajı var? Yani farklı bir konu listesi olarak açmanın ne avantajı var? Bu da bize yazı tahtasındaki sayfaları ellemeden farklı bir yerde düzenleme yapma imkanı sağlıyor. Çok kullanışlı mı? Çok kullanacağınız bir şey olmasa gerek. Benim tavsiyem ekleden resim diyerek direkt yazı tahtamızın içerisine almak olacaktır.
Şimdi bu kadar anlattık. Resim almanın aslında çok daha kolay bir yolu var. Ondan bahsetmek istiyorum. Onu da başta söylemiştim. Galeriden resim alma. Dosya olarak aldık, onu anlattık. İki oldu. Ekleden resim diyerek ya da dosyadan aç diyerek resmi aldık. Şimdi üçüncü olarak galeriden resmi nasıl alacağız? Galeriye bastığımız zaman, galeriyi şöyle bir incelediğimiz zaman en solda hazır programın içindeki resimler mevcut. Çok fazla bir resim olmuyor genellikle ve olsa da bulması zor oluyor. Dolayısıyla internetimiz varsa internetten aratmayı tercih ediyorum. Bu en soldaki olan kutunun içindeki dünya olan hazır resimler oluyor programın içinde. Mesela arka plan biyolojiden, bitkilerden, bahçe çiçeklerinden buradan bulabilirsek bir resim tutup çekip içerisine atıp beyaz oktan kullanabiliyoruz. Tabi burada aratması zor, bulması zor, atması zor. Çok fazla seçenek yok. Bizim kullanacağımız şu düğme, internetten arayacağımız düğme. Ama şu ortada da bir düğme var, ona bir bakalım. Bu da favoriler. Herhangi bir resmi favoriyi almak istiyorsak menüsüne tıklayıp favorilere ekle deyip buradan favorilere tık tamam dediğimiz zaman bakın buradan favoriler bölümünü de eklemiş oluyoruz. Favorilerin ne avantajı var? Daha sonra aynı resmi defalarca kullanmak istiyorsak buradan favorilerden daha kolay bir şekilde bulabileceğiz. Çünkü buradan bulmak daha zor oluyor gördüğünüz gibi. Ama favorilerden sık sık kullandığımız resimleri buraya koyabiliriz. En sağda ise dünyaya basıyorum. Dünyanın üzerinde bir arama büyüteç simgesi var. Buradaki kutucuğuma aratacak kelimeyi yazıyorum. Aynı Google'da arıyormuş gibi zaten. Bu da Google'da arıyor. Google arama motorundaki görsellerde arıyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi. Buradan ne diyelim? Üçgen diye yazalım. Buradan arama düğmesine veya klavyeden Enter'a bastığımız zaman üçgen diyelim. Üçgenler gelsin. Buradan beğendiğim üçgen varsa mesela bunu tutup çekip bunun içerisine alabiliyorum. Resim büyükse ne yapıyoruz? Resim büyükse köşelerinden küçültme şansına sahibiz biliyorsunuz. Her türlü imkanımız var. Yani kısaca en kolay yol bu galeri oluyor. Galeriyi tekrar edecek olursak Galeriye basıyoruz. Buradan aratacağımız kelimeyi yazıyoruz. Dikdörtgen diyeyim. Enter'a basıyorum. Bulduğum dikdörtgen, hoşuma giden bir dikdörtgen varsa tutuyorum, çekiyorum, içerisine atıyorum. Bu kadar basit. Tabi bu Google'da arıyor direkt. Ayarlar bölümünden isterseniz arama motorlarını yapılandır bölümünden Google'dan değil de başka bir arama motorundan da aratma sağlayabilirsiniz. Ama dünya üzerindeki en iyi arama motoru Google olduğuna göre başka bir yerden aratmasına ihtiyacımız yok. Buradan ikinci sayfa, üçüncü sayfa olmak üzere değişik ileriki sayfaları da göz atma şansına da sahipsiniz. Resim eklemek, özetleyecek olursak 1. Dosyadan aç diyerek farklı bir konu listesinde alıyordu. 2. Benim önerdiğim dosya olarak alacaksak ekleden resim deyip seçip alıyorduk. 3. Galeriden galeriye basıyoruz. Buradan şu en sağdaki dünya üzerinde dünyaya basıyoruz. Buradan da aratacağımız kelimeyi yazıp arama düğmesine basıyoruz. Beğenilen resmi tutup çekip içerisine projemizin akıllı tahta sayfamızın içerisine yerleştiriyoruz. Teşekkür ederim. Adnan Hakan Hercetin.